Eliminasyon diyeti isminden de anlaşıldığı üzere bazı besinlerin listemizden çıkartılıp elimine edildiği bir diyet çeşididir aslında. Daha sonrasında yavaş yavaş listemize ekleyerek vücudun referansını nasıl tepkiler verdiğini gözlemleyebilmekteyiz bu diyette. En az yirmi gün kadar önermekteyim. Bu ay için ve eliminasyon diyetini uygulamak için oldukça idealdir. Özellikle I B S şikayetimiz varsa, irritable bağırsak sendromu ya da gluten hassasiyetimiz, laktoza karşı bir intoleransımız varsa zaten böyle bir beslenme programını devam ediyor olmamız kıymetli olacaktır ve Ramazan'da da uygulayabiliriz. Listemizden gluten kaynaklarını ve laktoz kaynaklarını çıkardığımızda, daha vegan kaynaklar eklediğimizde onların yerine güzel bir listeyle Ramazan programını geçirebiliriz.